Merhaba arkadaşlar, Umut Akademi'ye hoş geldiniz. Üstel ve logaritmik denklemlerle karşınızdayız. Şimdi üstel ve logaritmik denklemlerde şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Normal denklemlerden bir farkı yok ama şu a 1'den kesinlikle farklı olacak üstel olması için. Eksi 1'den de farklı olacak, 0'dan da farklı olacak. B de 0'dan büyük olacak şurada. A üzeri x eşittir a üzeri y. Tabanlar aynı ise ne olacak? Kuvvetleri de aynı olmak zorunda. Pekala, a üzeri x eşittir b ise ne diyeceğiz arkadaşlar? X eşittir logaritma a tabanında b diyeceğiz. Üstel ve logaritmik denklemlerde bilmemiz gereken en önemli şey şu arkadaşlar. Logaritma x kare ile logaritma kare x veya logaritma x'in karesi arasında fark var. Logaritma x kare bunlara eşit değil. Yani logaritma x kare dediğinde ne yapacağız? 2'yi başa atacağız. 2 çarpı logaritma x. Ama bunlar ne oldu? Logaritma x çarpı logaritma x oldu. Bunların eşit olma şansı yok. Üstel ve logaritma denklemlerde en çok dikkat etmemiz gereken şey bu. Bunun dışında genel itibariyle bu denklemleri ikinci dereceden denklemlere dönüştürerek sorularımızı çözeceğiz arkadaşlar. Örnek 4. 2 üzeri x kare eksi x eksi 4, 3 üzeri 1 eksi x eksi 27 eşittir 0. Şimdi denkleme bakıyorum, sonucu 0. Burada ne var? Bir çarpma işlem var. Çarpımın sonucu 0 ise ya bu 0'dır ya da bu 0'dır. İkisini ayrı ayrı 0 eşitleyeceğiz. 2 üzeri x kare eksi x eksi 4 eşittir 0. Buradan ne oldu? 2 üzeri x kare eksi x eşittir 4 oldu arkadaşlar. 2'nin kaçıncı kuvvet 4? İkinci kuvvet. O zaman x kare eksi x eşittir 2 olmak zorunda. Bu denklemi çözmek için bir tarafa toplayalım. Eksi x eksi 2 eşittir 0. Çarpanlarını ayırdık. X x eksi 2'ye 1. Ne yaptı? X eksi 2 eşittir 0 ise x eşittir 2. X artı 1 eşittir 0 ise x eşittir ne yaptı? Eksi 1 olarak bulundu. Olabilir. Gelelim şuna. Aynı şekilde bakın iki tane x bulduk. Şurayı da 0 eşitleyelim. 3 üzeri 1 eksi x eksi 27 eşittir 0. Buradan ne oldu? 3 üzeri 1 eksi x eşittir 27 olarak bulundu. 3'ün kaçıncı kuvveti 27? 3. kuvveti. O zaman 1 eksi x yerine ne yazacağız arkadaşlar? 3. X 3'te ne oldu arkadaşlar buradan? X 3'te eksi 2 olarak bulundu. 3 tane değerimiz var. Çözüm kümesini istemiş bizden. Eksi 2, eksi 1 ve 2 olarak yazıyoruz arkadaşlar.
4 üzeri x eksi 2 üzeri x artı 2 artı 3 eşittir 0. Burada t dönüşümü yapmamız lazım. Yani bunları birbirine benzetmemiz lazım. 4 üzeri x yerine 2 üzeri x'in karesi eksi 2 üzeri x de şöyle yazsak 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 2 artı 3 yazsak. 2 üzeri x yerine t desek. 2 üzeri x yerine t desek. Burası ne yaptı arkadaşlar? T kare eksi t. Burası 4, 4t artı 3 eşittir 0. Hemen çarpanlarına ayıralım bunları. T ile t, 3 ile 1. Yalnız ortadaki eksi olduğu için bunlar eksi. T eksi 3 eşittir 0. T eksi 1 eşittir 0. T eşittir 3. T eşittir 1. Çözüm kümesi demiş arkadaşlar. O zaman ne diyeceğiz? 2 üzeri x eşittir 3. 2'nin hiçbir kuvveti 3 değildir. O zaman x eşittir logaritma 2 tabanında 3. Birincisi bu. Diğerine geçelim. 2 üzeri x eşittir 1. 2'nin kaçıncı kuvveti 1'dir? 0. X 2 eşittir 0. Çözüm kümesini sorduğu için 0 ve logaritma 2 tabanında 3. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Bunu ikinci dereceden denkleme dönüştürdükten sonra sorunun çözümü çok kolay. Evet, şu not önemli bizim için. A büyüktür 0, B küçüktür 0 ise A üzeri x eşittir B boş kümedir. Bazen karşımıza çıkacak. Mesela A üzeri x'i biz eksi 3 bulacağız. Bunun çözüm kümesi ne olacak? Boş küme. Çünkü hiçbir zaman pozitif bir sayının kuvveti negatif olamaz. Veya logaritmada da aynı şey olacak. Logaritmanın tabanını sordu mesela. Biz negatif bulduk. O zaman çözüm kümesi ne olacak? Boş küme. Logaritmanın içini sordu. Mesela logaritma x eşittir bilmem ne dedi. Biz çözdük. X eşittir eksi 3 çıktı. Logaritmanın içine eksi yazamayacağınız için bunun da çözüm kümesi ne olacak? Boş küme olarak bulunacak. Bu da ek bilgi olarak dursun. LYS 2013 sorusu çözdüğümüz soruya çok benziyor. Şimdi bunlar neye benziyor arkadaşlar? Bu da 3'ün kuvveti, bu da 3'ün kuvveti. O zaman şunun yerine şöyle yazsam, 3 üzeri 2 yazsam, 3 üzeri 2x artı 2 oldu burası arkadaşlar. Artı, hatta şöyle yapalım. Böyle yapmayalım. Şunu 3 üzeri x artı 1'in karesi şeklinde yazalım şunu. Artı 3 üzeri x artı 1 eksi 6 eşittir 0. Yani 3 üzeri x de değil de 3 üzeri x artı 1'e benzetin t diyeceğiz. Buna t dedik. Burada ne oldu? T oldu. Şuraya yazalım arkadaşlar dönüşümümüzü.
T kare artı t eksi 6 eşittir 0. Çarpanlarını ayırsak t, t, burası ne yaptı arkadaşlar? 2'ye 3. Ortadaki artı o zaman küçük olan eksi. Buradan t eksi 2 eşittir 0. Buradan t eşittir 2. Aynı şekilde t artı 3 eşittir 0. T eşittir eksi 3. Yazalım. T yerine 3 üzeri x artı 1 yazıyoruz arkadaşlar. 2, 3 üzeri x artı 1 eşittir eksi 3. Bir sayının, pozitif bir sayının kuvveti negatif olamaz. Buradan bir çözüm kümesi gelmez. O zaman şunu düzenleyelim arkadaşlar. 3 üzeri x artı 1 eşittir 2. Buradan 3 üzeri x çarpı 3 eşittir 2. 3 üzeri x eşittir ne oldu arkadaşlar? 2 bölü 3. Buradan x eşittir logaritma 3 tabanında 2 bölü 3. Şıklara bakıyorum. Hepsi ln ile alakalı. O zaman ben bunu ln'in tabanına çevirelim. Ln 2 bölü 3 bölü ln 3. Yukarıdakini şöyle yazarız. Ln 2 eksi ln 3 bölü ln 3 olarak yazılır. Yani burada ne yaptık arkadaşlar? Taban değiştirme yaptık. Çünkü şıklar ln'li. O da ln 2 eksi ln 3 bölü ln 3. O da E şıkkında var arkadaşlar. Logaritma 3 tabanda 2x eksi 5 eşittir 1 artı logaritma 3 tabanda x artı 1. Bunu çözebilmek için hepsinin logaritma olması lazım. Şu şekilde yapalım arkadaşlar. Logaritma 3 tabanında 2x eksi 5 eksi logaritma 3 tabanında x artı 1 eşittir 1'e. Bunu düzenleyecek olursak logaritma 3 tabanında 2x eksi 5 bölü x artı 1 eşittir 1. Şimdi arkadaşlar şurası 2x eksi 5 bölü x artı 1 eşittir 3 üzeri 1 olur. Normal logaritma açılımı yapıyoruz. İçler dışlar çarpımı yaptık. 3x artı 3 eşittir 2x eksi 5. X'i bu tarafa attık. X eşittir eksi 8 olarak. Sonra geliyoruz eksi 8 arkadaşlar denklemde yerine yazıyoruz. Ne demiştik ta konunun başında? Logaritmanın içi negatif olamaz. Eksi 8'i yazdığında burası ne yaptı? Eksi 8 artı 1 eşittir eksi 7 küçüktür 0. Orası 0 olamayacağı için ne oldu? Çözüm kümesi boş küme olarak bulundu arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Dikkatten kaçmaması gerekiyor. Logaritma 2 tabanda 3x artı logaritma 4 tabanda x kare eşittir 2. Denklemini sağlayan x değeri kaçtır? Arkadaşlar biz ne demiştik? Şunların tabanlarını eşitlememiz lazım demiştik. Burası 4, burası 2. Şunu 2'nin karesi olarak yazsak, şuraya yazalım. Logaritma 2'nin karesi tabanında x kare eşittir 2 bölü 2 Logaritma 2 tabanında x. Yani ne oldu? Logaritma 2 tabanında x oldu. Şu hale geldi. Logaritma 2 tabanında 3x artı logaritma 2 tabanında x eşittir ne oldu? 2 olarak bulundu. Soruda vermiş bunu zaten. Şu şekilde yapsak logaritma 2 tabanında 3x'in karesi 3x kare eşittir 2 oldu. Neden? Çünkü burada toplama varsa bu içleri çarpıyorduk. 3x kare eşittir 2'nin karesi yani 4. 3x kare eşittir 4 denkleminin çözüm kümesi bizim çözüm kümemiz. 3x kare eşittir 4. Buradan x kare eşittir 4 bölü 3. X eşittir kök 4 bölü 3. Yani 2 bölü kök 3. Şıklara bakıyorum. Bu halde yok. Eşleniğiyle çarpıyorum. Genişletiyorum. 2 kök 3 bölü 3 cevabımızı buluyoruz. Eğer negatif çıksaydı arkadaşlar şunu sağlamayacaktı. Yine çözüm kümemiz boş küme olacak idi. Üzerinde birden 50'ye kadar olan tam sayıların yazılı olduğu bir cetvel türünde her n tam sayısı 1'e olan tam sayısının 1'e olan uzaklığı logaritma n biçiminde gösterilmiş. Bak. Yani 2'nin 1'e uzaklığı logaritma 2. 3'ün 1'e uzaklığı logaritma 3. Yani şu mesafeler eşit olmak zorunda değil. Bu özel bir cetvel. Bu özellikteki özdeş iki cetvel şekildeki gibi alt alta getirildiğinde üstteki cetveldeki 42 sayısı alttaki cetveldeki 28 sayısına, üstteki cetveldeki 33 sayısı alttaki cetveldeki hangi sayıya karşılık gelmektedir? Hemen bakıyorum şu aradaki fark neymiş? Eşitmiş arkadaşlar. Oradan yola çıkacağız. Yani logaritma 42 eksi logaritma 33 eşittir logaritma 28 eksi logaritma x. Burada arada eksi olduğu için bölme özelliği var. Logaritma 42 bölü 33 eşittir logaritma 28 bölü x. Logaritma tabanları aynı. O zaman içler 42 bölü 33 eşit olmak zorunda 28 bölü x'e. Bunu oran oranttan da yapabiliriz. Ama sadeleştirmeden yapalım. 42, 28, 14'e böldüm 2, 14'e böldüm 3. Buradan 3x eşittir ne oldu arkadaşlar? 66 olarak bulundu. X eşittir 22 cevabımızı bulmuş oluyoruz. LYS 2017 ln x artı ln y eşittir 9, ln x eksi ln y eşittir 3 olduğuna göre logaritma x, y tabanda x nedir? Şöyle yazalım. Logaritma y tabanda x eşittir ln x bölü ln y. Bizden istediği ln x bölü ln y. Arkadaşlar bunları bir taraf tarafa toplarsak ne oldu? 2 tane ln x eşittir 12 oldu. Ln x eşittir 6 oldu. Ln x'in 6 olduğu yerde ln y ne olur arkadaşlar? Ln y eşittir 3 olur. Bize neyi soruyor? Ln x bölü ln y'yi soruyor. 6 bölü 3 o da eşittir 2 cevabımızı bulmuş olduk.
Logaritma 3 tabanında x eksi logaritma x tabanında 27 artı 2 eşittir 0. Denklemin kökler çarpımı nedir? Bunlar birbirine benziyor. Biraz daha çok benzetelim. Logaritma x tabanında 27 eşittir logaritma x tabanında 3'ün küpü. O da eşittir 3 çarpı logaritma x tabanında 3. Yazalım şuraya. Logaritma 3 tabanında x eksi 3 çarpı logaritma x tabanında 3 artı 2 eşittir 0. Burada bir şey dikkatimizi çekmesi lazım. Bunlar birbirinin tersi. Buna t dersek burası ne oldu? 1 bölü t olarak bulundu. O zaman şuraya yazalım denklemimiz. T eksi 3 bölü t artı 2 eşittir 0. Hepsinin paydalarını eşitleyelim ve paydadan kurtulalım. Bunu t ile genişletelim. Bunu da 1 ile genişletelim. Bunu da t ile genişletelim. Ne oldu arkadaşlar? T kare eksi 3 artı 2t eşittir 0. Biraz biçimlendirelim. T kare artı 2t eksi 3 eşittir 0. Çarpanlarını ayırdığımda t, t eksi 3'e artı 3'e eksi 1. T artı 3 eşittir 0 ise t eşittir eksi 3. T eksi 1 eşittir 0 ise t eşittir 1. T dedim neydi benim arkadaşlar? Logaritma 3 tabanında x eşittir eksi 3 ise x eşittir 3 üzeri eksi 3 yani 1 bölü 27. Aynı şekilde logaritma 3 tabanında x eşittir 1 ise x eşittir ne oldu? 3 oldu. Çarpımını soruyor bana. Bunları çarpalım. Çarptığımızda eksi 1 bölü 27 çarpı 3 o da eşittir ne yaptı? 1 bölü 9 olarak bulundu arkadaşlar. X üzeri ln 4 6 çarpı 2 üzeri ln x artı 8 denklemini sağlayan x değerlerinin çarpımı kaçtır? Bunları yine birbirine benzetmemiz lazım. Şöyle yapsak arkadaşlar. Şu 4'ü aşağı indirsek. 4 üzeri ln x, yani şunları kendi arasında yer değiştirebiliyorduk. Eksi 6 çarpı 2 üzeri ln x artı 8 eşittir 0. Şu ne oldu arkadaşlar? 2 üzeri ln x'in karesi eksi 6 çarpı 2 üzeri ln x artı 8 eşittir 0 şeklinde yapıyoruz. 2 üzeri ln x'e t dersek t kare eksi şuraya 2 üzeri ln x eşittir t diyelim. T kare eksi 6t artı 8 eşittir 0. Çarpanlarını ayırdık. T, t eksi 2'ye eksi 4.
Buradan t eksi 2 eşittir 0, t eşittir 2. T eksi 4 eşittir 0, t eşittir 4. O zaman ne oldu arkadaşlar? Yazalım. 2 üzeri ln x eşittir 2 ise ln x eşittir ne oldu? 1 oldu. X eşittir buradan ne oldu? E. Aynı şekilde 2 üzeri ln x eşittir 4 ise ln x eşittir 2 oldu. X eşittir ne oldu? E'nin karesi oldu. Bana bunların çarpımını soruyor. E ile e kareyi çarpınca sonucumuz ne olur arkadaşlar? E küp olarak bulunur. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle kendinize iyi davranın arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum. Kanala abone olmayı unutmayalım.